Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Söyleyemedim, Among Us diyorum. Oyunumuza geçelim. Hemen burada durdurmuyorum. Neye basıyorduk ha buna? Kendim hesap açmayacağım. Direkt alalım bir tanesinden. 15 kişilik alalım. Buna girelim. Aa, girmedi. Attı beni. Neye girsem buna girelim. Ne? Bu kadar mı? Çok hızlı gidiyorum. Hemen şuradan bir üstümü değiştireyim. Bunu mu ki? <laughs> Ha, bu güzel, evet. Bu olsun. Altıma hayır. Bu kötü. Bu olsun ama saçı takmayı unuttuk. Tamam. Bunu taktık. Şimdi gözlük bir şey takalım. Bunu takmayalım. Bu kötü. Ne takalım, ne takalım? Dondurma. <laughs> Aa, göz koyalım. Yok. Ben bir dakika. Hayvan istiyorum ben yanıma. Tamam, bu olsun. Şimdi bunu isterim. Burada böyle geçelim. Rengimi değiştirsem mi ki? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bazı rengim. Üst hala. Aa bak bu çok güzel. Tavşanlı mavşanlı saçımı da değiştireceğim. Bu olsun. Havhavımı da değiştireyim. Bu olsun. Bu olsun ya da bu. Burada ne varmış? Neyse. Tamam, hazırım. İyi. Aa, bana verildi. Start yapalım. Hadi. Çünkü başka biri gelmiyor. Ay, korkuyorum. İnşallah imposter olurum.
İnşallah impostor olurum. İnşallah. Neyim? Arkadaşlar imposterım. Çok mutluyum. Şimdi görev yaparmış gibi yapalım. Burada bir görev yaparmış gibi yapıyoruz. Ay. Bu ne? Bu ne? Ya ama orada röportajın başında duruyorlar. Arkadaşlar öldürdük. Yahoo, biz kazandık. Bir kişiyi öldürüp kazandık. O nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Bir daha. Ama şu hızımı bir düşüreyim. Aa, bekle. Imposter. Hızımı eksiltmem lazım. Tamam. Her şeyden az az ittiriyorum. Tamam. 6. Şimdi çok yavaşladım. 6 kişiyle oynuyoruz bu sefer de başlattım. Ay. İnşallah impostor olurum yine. Impostor. Arkadaşlar üst üste impostor oldum. Üst üste impostor oldum. Impostorum ben, impostor. Herkesi öldürürüm ben, impostor. Bu turu da kazanacağım. Bu turu da kazanmak istiyorum. Kazanacağım. Şimdi röportaj vereyim çünkü şey olur. Benim öldürdüğümü anlasınlar. <laughs> Tamam, oy verelim mi? Ha, tamam, oy veriyorum. Kendime vermeyeceğim. Öbür impostora vereceğim oyu. <laughs> Öbür impostora vereceğim oyumu. Röportaj verdiğimde şimdi bana inşallah şey yapmamışlardır. İnşallah bana oy vermemişlerdir. Sadece şu rengarenk siyahlı olan vermedi. Vermiyor. Versene. Arkadaşlar oyunu vermiyor. Bize bir şeyler atalım. Ay. Bana bir oy bile vermemişler. Yok. Aa, öbür bir tane impostor kaldı. O da benim. Ha, tamam, oyun bitmemiş. Yok, birini öldürmem lazım. Birini öldürmem lazım. Ben ortalıkta dolanıyorum ama. Hiç yaptığım yok. Ama arkadaşlar iki killdir nasıl oldu onu anlamadım. Röportaj veriyorum hemen. Ben buldum. Aa, 3, 2 kişi kaldı, onları da öldürmem lazım. Ama bir tanesini öldürdüm mü zaten şey oluyor. Bekle, bunu öldürelim. Zaten bana oy vermezlerse ben kazanıyorum. Ah be. Ama atılmıyorum. Hehehe. Bir imposter. Hala bir imposter var. Ve hala. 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 Ona kamera odasına gitti. Bir tanesini öldürsem zaten şey oluyor. O yüzden sıkıntı yok. Ben kazandım. Ben kazandım yine.
Bu yüzden çok mutluyum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.